Herkese merhabalar, ben Toprak. Minecraft'ta Bed Wars yani yatak savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi bu videoyu değişik bir şekilde kaydediyorum. Ses kayması olabilir, şey olabilir. Deneyeceğiz. Vallahi hop hop yapalım. Şöyle abi. Bedimizi kaplayalım. Adam gelmiş düşmüş de abi o ne ya, makro ya. Büyük ihtimal makro abi. Ya yapma şunu ya. Bak ben de yaptım. Değilmiş abi adam makro. Adam makro ile alakası bile yok belki. Ama abi öyle hissettiriyor yani. Şöyle abi alalım. Abi geldin mi be? Oo, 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 oo. Kaç saniye? Bir dakikada gittik abi. Bir dakikada temizlendik. İkinci parta geçelim. Bir dakika sürdü sürmedi. Reis. Ne bakıyorsun? Selam. So sobe. Oo, saklambaç mı oynuyorsun reis? Memnun oldum hocam. Gene mi aynı map? Hatırlamıyorum ki map'i. Aynı map herhalde. <laughs> Şöyle alalım abi ve bunu yaptığımız gibi abi bu sefer bedi güzel kaplamak istiyorum. E, çünkü abi neden yaşıyorsak kırılma problemlerini tabii ki de e, bedi kötü kaplamaktan yaşıyoruz yani. Hani abi adam geliyor. Abi kıramayacak. Gelsin denesin. Kazma balta aldığını ben hiç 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 düşünmüyorum. Hop kardeşim. Oğlum F P S drop'a bak. F P S drop'a bak. F P S drop'a bak. Kırmaya çalışacak. Canı tek. Öleceksin kardeş. Tamamdır abi. Bir şeyler atmış buraya. Hemen alalım abi onları da. Güzel güzel güzel. Şimdi abi e, bundan al. Bundan da al. Bunlardan da al. Oyundan mı çıkmış? Yo. Yatağını kaplıyor. Hmm. Akıllı bir arkadaş. Uuu. Düştü oraya. Bekliyoruz abi.
Ne yapıyor abi bu ya? Oraya. Geçmeye çalışıyor. Yes. Kasılalım, kasılalım, kasılalım. Şöyle şöyle. beş. Şunları bırak. Abi ben anladım. Böyle yaptığım gibi atlayacak. Evet. Evet. Abi ne oluyor? Niye adama vururken oyun kasıyor? Kırdı. Süper kırdı. Ee, aşırı süper. İşte abi ne oluyor? Bak normalde yok. Bak şimdi bak. Bak F P S'te göstereyim bak. Kaç abi? Bak altmış üç, elli beş. O seviyeye gidiyor. Şu an kırka indi de. Yani bak bir adamın yanına gideyim. Değişik. Neyse abi lobiye gidelim. Kısa oldu. Farkındayım. Ama abi bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.